Evet, Çimbeton dostları, merhabalar tekrardan. Genel bir Çimbeton değerlendirmesi yapmamı istiyorsunuz. Bunun için tekrardan bir video ses kaydı atalım. Şimdi dostlar, Çimbeton yaklaşık 800 lira seviyesindeyken aktif olarak yazmaya başlamıştım. Ve Çimbeton'un çok yükseleceğini, Ağustos ayında 8000 lira olacağını, daha sonra da bunu Haziran'a, Kurban Bayramı'na 8000 civarına tolere etmiştik. Özellikle yılbaşından sonraki bu Şubat ayındaki hareketlerinde bize ivme kazanınca ön almıştık. Defalarca zirveler gördü ve düştü. Her düşmesine de satmayın, bu fiyata ucuz dedim insanlara. Şubat ayındaki o yükseliş kanalına girdikten sonra özellikle 9 Şubat 2024 tarihinden 4840 seviyesine kadar bir yükseliş gerçekleşti. O dönemde Telegram'da ve WhatsApp'taki gruptaki arkadaşlara hep şunu anlattım. 4800'den ziyade 4200 TL ile 4600 TL arasındaki kanalda, bantta sıkıştığımızı, burayı yukarı yönlü kırarsak Kurban Bayramı'nda 8000 TL olacağımızı anlattım ve çok önemli bir nokta olduğunu ehemmiyetle defalarca söyledim. Altının sıkıntı olduğunu, 4200-4600 arasında kalır isek, sıkışırsak veya yukarı yönlü kıramaz isek burayı bir tepe yapıp aşağı doğru gevşeyeceğimizi belirttik. Günlerce oralarda uğraştık. Hatta Mohaç muharebesine benzettim. Çünkü bu tarz hisselerde ben hep şunu anlattım size. Toplama dönemi, yatırım dönemi, kuluçkaya yatırma dönemi, birinci katlama, ikinci katlama ve final dönemidir. Bu devre 4200-4600 arası birinci katlama dönemiydi ve en sıkıntılı dönem budur. Bunu ta bu evre gelmeden anlattım. Kağıt eğer 10K'yı geçecek ise birinci katlama devresini geçmek gerekir. Burası son noktadır geçiş için. Eğer burada ret alırsa maalesef 2-3 ay bekletir dedim. Ve aşağı doğru da salınımlar gerçekleşir. Maalesef olumsuz senaryomuz gerçekleşti ve aşağı doğru salınımlar gerçekleşti. Şimdi <clears throat> öncelikle Çimbeton bir yabancı firma, Çimento Holding'in iştiraki. Çimentaş'la beraber Türkiye'de. Sermayesi 1.770.000. Yaptığı iş gereği, piyasa gereği sermayeye baktığınız zaman bu sermayeyle bu iş olmaz. Temel beklenti Çimbeton'dan ileride Bir sermaye arttırımı. Oluşabilecek bir sermaye arttırımında hisse daha çok çok yüksek yerlere gidecektir. Tabi zarar açıklaması, özellikle şirketin ve tahtacının teknik analizi kendi oyunlarına alet etmesi, doji mumunu yılbaşından sonra doji mumunu koyup ondan sonra bilançoyu geciktirmesi vesaire. Şimdi bunların hepsi oyun. Ve her safhada size şunu anlattım. Uzun vadeli yatırımcı olun. Kısa vade için girecekseniz Çimbeton'a girmeyin, çarpılırsınız. Bunu defalarca söyledim. Gerek sözlü gerek yazılı her yerde anlattım. Sıkıntılı bir hisse. Çok güzel kazandıracak ama çok zor olacak. Yani çok zor olacak. Şimdi bundan sonra ne yapacağız? Bundan sonraki sistem ne? Şimdi Çimbeton bu bir sakinleşecekti. Bu tepeden aşağı doğru salınım devam etti ve 3000 seviyelerinde tutunmaya çalışıyor. Şimdi ilk hedefimiz burada tutunup tekrardan 3570'in üzerine çıkmak. 3570'in üzerine çıktığımız zaman ikinci hedefimiz 4200'e kadar soluksuz gelmek. Orada yine bir savaşa girip 4200-4600 arası ikinci denemeyi yapacağız Allah'ın izniyle. İkinci denemede başarılı olursak ondan sonra zaten önü açık. Bu kağıtın ondan sonra geriye gelme ihtimali yok. O yüzden hazır borsada ralliye girmişken, işler güzel gidiyorken artık Çimbeton'un buralardan dönmesini bekliyoruz. Hedef fiyatlarımızda herhangi bir sıkıntı yok. Dediğimiz gibi 2-3 ay gecikir, geciksin, geç gelsin, sağlam gelsin. Depremler ülkesiyiz. Hala depremlerle ilgili çalışmalar devam ediyor kentsel dönüşümlerle. Yani sektör de aslında gitmeye müsait ama inşaat sektöründe temel bir sıkıntı var. Özellikle kemer sıkma politikaları yanlış anlaşıldı. Devletin, hükümetin özellikle tasarruf tedbirleri gereği bazı ihaleleri iptal etmesi, yeni girilecek işlere ve ihalelere girmemesi, kurumlara yazılan yazılar bir nevi olumsuz etkiledi. Bu konuyla ilgili iyi niyetli açıklamalar geliyor ama daha net gelmesi gerekli. Sektörün önünü görmesi lazım. Yani sadece Çimbeton'a da bağlamak doğru değil bu düşüşü. Konya Çimento'yu da görüyorsunuz. Goltaş'ı da görüyorsunuz. O yüzden Çimbeton'dan hedeflerimizde hiçbir şaşma, yanılma yok. İlk hedefimiz buradan dönmek, 3500'ün üzerine çıkmak, daha sonra 4200'e tekrar gelmek, 4000-4200 arasında kısa bir mola verip güç toplayıp o 4600'ün üzerinde kapanışları alıp AT kırılımı gördüğü en yüksek seviyeyi kırıp hedefimiz 5000'in üzerinde soluklanmak. İnşallah bunu yapacağız. Kısa mesafede şu 1-1,5 aylık mesafe içerisinde bunu yapmamız gerekiyor. Daha sonra grafiğimizi tekrar düzeltip yukarı zirveleri inşallah deneyeceğiz. O yüzden Çimbeton yatırımcıları rahat olsunlar. Önümüzdeki günler bizim günlerimiz. Bir sıkıntımız yok. Kendinize dikkat edin. Buradayız. Herhangi bir gittiğimiz yok, sattığımız yok. Hedeflerimize de devam. Allah'a emanetsiniz.